iki bin yirmi beşten ne bekliyorsun abi?
Anana aha. Kanka iki bin yirmi dört benim senem oldu. iki bin yirmi beşte eminim ki benim senem olacaktır. Şey beklemiyorum falan. Daha iyi sene bir, daha iyi bir. Benim seneyi çok sevdim iki bin kendi adıma. Ben daha iyi bir sene bekliyorum. Bir de iki bin yirmi beşte Oğuz Khan tarzı ee, bir taksi bekliyorum.
Tamam tamam. Hiç sıkıntı yok.
Bunlar iki bin yirmi beşten dilediklerim bunlardır arkadaşlar.
Sen ama kafaya koydun ya. Sen o sarı çerçeveye bir çar atıp bu millete delir, şu chat'i delirtme işi,
Ya tabii tabii. <laughs> Aynen aynen. Ya chat'i değil kanka, chat'in neyini deli. Bende bronz çerçeve olsa bile yani chat, yani chat'lik bir olay yok kanka. iki bin yirmi altı Olimpiya.
seni bok gibi oynayan tay, yani oynayan sanan tayfa var ya, onları böyle bir delirtmek için.
Kim kanka? Ya kanka onlar san ya onların sanıyor olması ya inan hiçbir şey değiştirmez Oğuz.
Öyle arada yazıyorlar ya. Vay.
üç haftadır sigara içmiyorum. Let's go. O zaman tamam kanka, sen üç haftadır sigara içmiyorsun diye senin için bir adet sigara yakıyorum kanka. Seni kutluyorum babacığım benim, babacığım, babacığım, babacığım. Helal. Sana gelsin bu sigara yavrum.
Çek, iç.
Çek. Oğuz iç. Sen bıraktın mı sigarayı Oğuz?
Ben hiç içmedim ki.
Ya git hemen. Geçen o F D'nin önünde iki paket kırmızı Marlboro içen sen değil miydin?
Yo, ben değildim. Ben sigara ben içmiyorum abi.
Ya bırak amına koyayım. Ya bırak oğlum.
Ben pro içiyorum.
Ya bırak kanka bu işleri. Can I Victor? Can I, can I Victor please? Onun sanki Victor O T P'mişim gibi çarda da iki tane Victor skin'i var.
Sen Viktor mu aldın yoksa gözlerim yanlış mı görüyor?
Yo, Victor, benim Victor bayağı iyi bu arada.
Viktor.
Victor!
Sen bu Arcane'e kafayı ta- sen taktın ya bu Arcane'e.
Victor! Ben R iki gayip kanka.
Harbi ya, bende para kalmadı dün.
Ne oldu?
He wants a victory.
Abi bir v bir turnuvası düzenledim. Herkes <laughs> ama herkese R P verdim mecbur.
<laughs>
Millet ne kadar iyi aramda V S atıyor ya.
Victor! Victor! Onunun tırnakları yapılı sarışın kızın bize çıkardığı maliyet. Victor Osimhen. I play your best champ.
Oo, Darius. Yetenek gere skill matchup.
Sıkıntı değil kanka. Koyarım onu.
Fiora geldi.
Göre o daha iyi, daha iyi.
Hmm.
Göre çok daha iyi kanka. En son Victor oynadığımda bir buçuk sene önce falandı. Abi skinsiz artı sonsuz adam görünce bir tırsıyorum. Bizim Grandmaster adam otofile oynuyor kanka, nice oyun.
Haydi bakalım.
Victor! Arcane big hype olduğu için bugün Arcane metasını e, test edeceğiz.
Karı Jungle Master sıfır puan.
Hadi onu bir D bire düşürelim kanka.
Gel sarılalım abi.
Hadi Arcane big hype ha. Bol bol gank bekliyorum senden <laughs> kanka.
<laughs> Tam da onu diyecektim ya.
Lane'i iki kişi oynama işi.
Kanka ben s**eyim ya, sen rahat ol, harbi diyorum.
Grass, o tank mı kasacaksın?
Ha.
Allah Allah.
Tank Q Max kanka.
Iceborne Gauntlet mi kasacaksın? Ne yapacaksın?
Aynen. Aynen öyle.
Abi en son iki bin on altıda <laughs> yapılıyordu ama sanki.
İyi iyi kanka, yine fena değil. Denemek istiyordum bunu, şimdi sana müsait şey sana denk geldi.
Hadi bakalım.
Burada olabilir herif ya chatim.
Adam topside başlamış. Güzel.
Ya flash'ı düzgün atamadım. Ananı avradım ya. Oğuz flash'ı yok adamın, gank lazım bro.
Ben, ben öldüm ki.
Derken Oğuz'um da öldü.
Aa lan outplay ettim adamı yalandan.
Aha helal lan size.
Bot lane autofill ya bizim.
Wave çok kötü.
Bulursun bir yolunu ya. Oğlum bizim mid lane kim koyayım? Tamam abi dur geleceğim, bağırma <laughs> bağırma.
Bana yardım lazım.
Şimdi geliyorum.
Wave'in düzelmesi lazım kanka.
Tamam kanks manks. Hemen geliyorum.
İyi ya iyi düzeldi wave.
Bir dikkatli ol ama yine de. Lee Sin de topside ama benim iten avantajım var. Ay Lee Sin demişim vay.
Sana bakayım arkamda.
Arkandayım. Ha burada. Geldim geldim. Çıkar sanki.
Biz alalım beraber. Ya buralarda dursa.
Sen al sen al. Ben dönüyorum clear'a.
Tamam, tier'ı aldık, tamam. Yıllardır bu karakteri izlemek istiyordum. Oynadığın için teşekkürler Panky. Teşekkür ederim canım. Oğuz, Oğuz. Adam wave'i resetlemeye çalışacak ama yapamayacak kanka. Wave'e bak, flash'ı yok.
Tamam.
Gelmeye de bilirsin, sana bağlı. Just giving info though.
Geleceğim. Ward attı.
Fatih abim hoş geldin. Ben bir adama kafa atayım kanka, böyle hani mal taklidi.
At at. At, buradayım. Geldim geldim.
Ha geldi geldi.
altı oldu lan adam. W atmasın.
Hiç sıkıntı yok kanka. Çak ya.
Problem yok.
Vay be, nasıl çıktı oradan öyle?
Buradayım hala aslında abi de.
Ben altı oldum.
Tamam. Ha, bakıyorum, vur vur vur.
Tamam. Şeyi alsana.
Düşman O E. Lan ne yazıyor bu çocuğu?
Bak bak şeyi alsana kanka.
Kerma.
Adam delirdi ikide bir gank yiyince kanka. Aa, büyük minyonu kaçırdı.
Lan bittin oğlum, senin ananı s**eceğim şimdi o tapta.
Ama canı gitmiyor ha.
<laughs> Bizim bir de script galiba. Abi dive dive.
Dive dive gel gel.
Dive dive. <laughs> Bu çocuğu.
Gel gel delirtelim Izzy'yi, gel kanka.
<laughs> Oğlum outplay olursak abi var ya utancımdan.
Bekle bir tur bir, bir, bir tur vuracağım aynen.
Yavaş abi, bir tur çıkmalı. E, bir tur çıkmalı.
Aynen.
Aha.
Tamam.
Adam daha iyi oldu.
W'su var hala. O.
Tamam. Daha iyi oldu ki.
Evet evet.
Kule altına kalıp outplay denese daha iyiydi.
Harbiden ha.
Tüm wave'i kaybettim. Şu an klavyeyi ısırıyor adam.
Adam niye öyle bir mallık yaptı? Dursa yani, bir de dive'ı da kesin değil ha.
Sinir.
Flash'ı var adamın, her şeyi var.
Ve şu an beyniyle oynamıyoruz. Çok sinirli onunla.
Zayıf mentalite. Ben böyle salıyorum ben ve.
Fena bu yazdığın delirtecek adamları. <laughs> Abi tapa geliyorum yine, tamam mı?
Tamam.
Bunu, bunu oyundan çıkartalım.
Ben benim şu an okey durumdayım. Çar açıldı yani, gelmesen de olur.
Ya başka yapacak, ya başka gidecek yuvam yok.
Benim çar açıldı yani şu an.
Güzel güzel. Jungle büyük oyuncu ya. Burada birileri var. Eyvah. Galiba öldüm. Evet.
Buradan bunlar bana mı dive atacak?
Yani deneyebilir de Vi ultisi yok. Taliyah ultisi yok. Wave ulti atarsan belki.
Atacağım.
İyisin.
Unlucky. Braum autofill mid main.
Keşke bizim Braum da gelseydi ya.
Unlucky.
Bunlardan da biri flashlar falan attı ama kimse bulamadım.
Yok, bizim Braum çocuk oynamıyor oyunu ya. Şuraya oynayalım.
Yah be abi, çok güzel gidiyordu biliyor musun ya?
Play grabs please. Play the game.
Lane aşırı güzel gidiyordu ya.
Please I'm fed.
Vallahi beş kişi geldi herifler.
Wave'i bırak da yürü vallahi.
Evet evet da bundan önceki oyun Tank Jace oynadım ya, fena değildi. Ama valla flash çok sıkıntı. Adamlar burada ha Oğuz.
Ya bu ne ya?
Kanka belki. İyi lan Oğuz. Oğuz bir şey yoktu sanki şunun. Ben iyi zaman harcadım ama. Au. Yarat gelmiyor.
İyiyim de. Yo yo iyiyim. Hadi be Braum kardeşim.
Hadi lan siz de orada bir şeyler yapın.
Yok. T P yediler.
Taliyah herhalde o.
Yok, Braum büyük troll ya.
Tamam harbi adam değil yani.
Acayip.
Bu çocuk off-roll ya.
Ya off-roll de yaptıkları normal değil.
Wave'i yedirte, keşke kaçırtabilseydik o Fiora'ya ya. Orada bir oradan iyi çıktık ya kanka.
Bence de.
Yaktı yani. Aldım bir duman sigaramdan.
Helal lan sana Xayah. Yok ya.
Bir büyük milyonu kaçırdı. Fiora geliyor. Rakan'a falan ölüyor. Şimdi bana yine dive mi atacak?
Allah Kur'an çarpsın ben hayatımda bak böyle bir support gap görmedim ya.
Rakan, Rakan taşıyor kanka oyunu.
Bu ne yapayım?
Rakan baba giga gapliyor yani.
Ya bir tane support adam oyun oynatmıyor la bize. Fediz bir de ha.
Kapa teleportum var ha.
Vardı abi, hepsi burada ki.
Boz koyuyorum teleportu kanka. Koymuyorum ya, kimse gelmiyor ki ama.
Yok yok. Bence top'ta bir şey yapmayalım. Oy oynayamıyoruz çünkü. Adam Braum inatçı. Yani Braum denen çar var. Gelip mark bıraksa kesiyoruz herkesi. Gidip botta kalıyor, anlamadım. Özürlü herhalde.
Geliyorlar ha. Ben burada freezeleyeceğim ya. O farmım falan okey ya. yirmi C S öndeyim. Item var. Ben freezeleyeceğim burayı. Fiora teleportuna dikkat edin. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
En azından adamı tutuyorsun. Bir şey yapamıyor. Ama kestim neredeyse. Vay geldi.
Bu ne yapıyor lan? Bakayım.
Mal biraz blokladı mı Q'sunu? Ah be ulan bir tane.
Bence bayağı iyi oynadım da.
Bence de, de yardım gelmiyor ki. Kes şunu. Oğlum ne yapıyorsun lan? Vursana.
Kanka sen ne yaptın öyle? Xayah?
Oo, niye korktu bu kadar? Ha, ultisi cooldown'daymış.
Yani flash'ı bariyeri vardı be oğlum. Oynardı bence her halükarda.
Anlamadım niye bu kadar tırstı.
Oynardı yani her halükarda. O, onun, o bizimkilerle oynasana. Ben de teleport attım. Ben de teleport attım Oğuz.
Bin bura bin.
Oyna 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 oyna. Dive dive bunlara. Braum tanklasın.
Yo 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 yo. Arkaya arkaya.
Tamam.
Buraya mide mide. Bak adamlar.
Bence buraya dive kanka.
Daha iyi mi diyorsun da adamlar alır ki abi baby.
Buraya dive atılırdı ya.
Bence bilmiyorum.
Tamam.
Yo yo trollüyoruz. Vay burada.
Aha. Geldim geldim, hiç sıkıntı yok kanka. Hadi be oğlum onu tuttur ya. Buradan sana bir anda koymasın.
<laughs> Ben de ona korktum.
Adam bir plante bastı da gitti herhalde, o daha gider. Burada da olabilir aslında adam. Aha. Baya kanka şaşırma ama o hareket mi öyle?
Öldü canım.
Değer miydi yani?
İyi iyi. Problem yok.
İki iki. Zayah'a yardım var mı ya? Ha, bariyer falan var gerçi çocukta da. Ben burada tekrar freeze'e devam kanka.
Tamam.
Chill.
Abi ne yapıyor lan?
Geliyorum bile, geliyorum geliyorum Oğuz, geliyorum brom. Aha aha.
Kill mi istemiyoruz? Lan dönüşsene.
Lan.
Aa, ne yapayım ya?
Nice. Vallahi bedavadan iki kill aldım ben kaçar. Yora nerede? Tapta. O alacak mı ya adam?
Kapatıyorum.
Aldı. Zor be kanka.
Zor zor zor.
Aa, diğer tarafa kaçtı lan.
Aa.
Anası yok gibi. Ölmedi ha.
Ölmezsek. Ölmedi vallahi. Bu Vision'ı kim alıyor koyayım bu kadar deep ya? Bu ne oğlum?
Rakan oyuncu kanka. Bana deniyorlar Oğuz.
Sen öldün abi. Ha, yapabileceğimiz bir şey yok. Eyvallah yeter. Benim Lost Chapter niye öyle parlıyor lan?
Bende parlamıyor valla düz. Aa evet lan, o sanki Ornn item yapmış gibi duruyor.
Baya, niye öyle?
Bilmiyorum ki.
Allah Allah. Yan çerçevesi bir orange.
Evet evet parlıyor.
Turuncu.
Ta, ta, taba basınca yürüyorum ben de. Sen annemiyim.
Arcane, Arcane karakteri olduğu için.
Oğlum herifler baron yapıyor lan.
Lan ne oluyor?
Aldılar baronu.
Yapmışlar ki.
Baron aa çalabilirler de. N T N T.
Bir de bir de.
Harbi bir N T. Ben de kapatıyorum kanka. Yok ya, o adam ölmez kanka ya.
Ölmen lazım. Öyle bir ölür ki.
Ama kanka yok yok ölmüyor. Boots of Swiftness artı Trinity kanka. Teleport attı ya.
Talya tipi.
Ben de buralardayım.
Ama bu Nash bozmaz ya bir şeyi.
Var, şey alalım, Drake'yi alalım bro.
Bence burayı fightlamak lazım.
Fightlayalım. Kaysa yok da. Biz Drake'i alıyoruz şeyden, Xayah'la.
Tamam.
Ben bunu tek alamam ama kanka. Devamına fight ya.
Fightlamayak mı ya?
Aynen ya, bir makara yapalım kanka. Bence fight'ımız güçlü ya.
Bence de güçlü.
Kimse yok ama.
Lan oğlum gelsenize. Aa trollüyor. Vay vay vay. Oğlum oyna lan.
Aha.
Yok yok. Mal Braum ya. İyi s**tim Xerath'a. Bence burası ya.
Tamam.
Devam devam.
Devam kanka. Ben de şöyle bir ulti koydum. Xerath da şey yapsın. Çok gitmeyin ama brom.
İyiyiz iyiyiz.
Güzel. Biraz daha mı gitsek ya?
Aa. Yani. Xerath'ın manası yok. Bence çıkma zamanı artık.
Tamam çıkalım o zaman. Hem bitti. Ya bir ara acil bot almam lazım. Çok zayıfım. Çok yavaşım. Çok çok iyi attı. Oğlum oyunu bitiririz ha. Bitiririz lan, bitmez mi?
Bitirir mi izliyorsun? Tam geliyorum.
Dört tane şeyimiz falan var lan.
Xerath T P atacak.
Gel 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 gel. Go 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 finish.
Ben bu salağı s**.
Yürü yürü Zer. Buraya buraya Oğuz.
Ananı tamam abi tamam.
Oğuz buraya buraya.
Ya bence iki inip alalım ya, bitmedi gibi.
Tamam.
Burada gidip kuleye vurabilirmişsiniz de. Neyse. Daha ne ya, yeter.
İyi iyi güzel.
Bayağı iyi oynadık ha. Ulan ne oynuyoruz şu makroyu ya. Makro işini yapıyoruz Uğur abi, biliyor musun? Makro mikro.
Adam Xerath var mı ulti? Ölsün o mal. Aa, flash attı Rakan.
Xerath ölüyor. Aha. Oyna abi oyna, geldim. Hayırdır ya bunlar.
Rakan'ın flash'ı yok.
Tamam. Hayırdır koyayım ya size. Go ya Super Wave'le.
Güzel.
Ben ya Talya yokken gidip vurabiliriz ya.
Bence de bot wave de geliyor.
Adamlar fena close range. Bunlar bize bir şey yapamaz ki. Ne yapacak? Ne yapıyorsun deli? Ne gerek var ya?
Okey okey okey.
Tamam.
Güzel. Wave'i bekle. G G easy. Koyduğum asosyal piçi. <laughs> G G easy. Daha yazacağım, dur dur. Gel gel yaz yaz kanka, gel delirtelim şu ezik asosyal piçleri.
<laughs>
Gel gel kanka delirtelim. Dünya hain. Haydi başlasın parti. Ya lobi bozuldu ananı ya. G G ya tüh. Ya hadi Oğuz'um o zaman. Başlasın mesai kanka.
Cip farmı.
Jeep Farm'ı başlasın o zaman ha.
Cip farmı başlıyor mu?
Bu Oğuz Kıhant kim abi, niye yayın açmıyor? Şimdi açtırıyoruz Yasin şimdi. Ya lobiye dönemedik kanka. Aha tam bir topsun Fiora.
Biz Doğa devam edecek beyler. Doğa Uğur abi.
Aynen buradan ben Oğuz'u hostlayacağım. Oradan bizim duo devam çetim.